Bu topraklar senin değil. Zaten o kertenkele de seni sevmiyor. Değersizsin. Bugünün geleceğini biliyordun. Istırabını uzatıyorsun. Hepsi bu. Etkileyici. Bu sana son ihtarım Zaun. Kimin güçlü olduğu anlaşıldı. Zayıflığı kabullenmişsin. Yaşam güçlüden yana. Yıkıntıların arasından hiç olmadığımız kadar güçlü çıkacağız. Kendini baştan yaratmanın en güzel örneği benim. Arkandan ağlayan bile olmayacak. Kendi gözyaşlarınla avun. Dur, dur, bir şey takılmış. Oh be, dünya varmış. Huzur seni çağırıyor. Piltover tam bir asalak. Biriniz bile elimden kurtulamadı. Senden korkmam için tek neden göster. Ah Sion. Benim için zaten ölüydün. Dünyanın ilahlara ihtiyacı yok. Ne zaman öleceğinize sonra karar vereceğim. Tabii canım. İnancını çok merak ediyorum zaten. Merak etme. O ürünlere çok iyi bakacağım. Vaktimi boşa harcama. O seni kurtarır mı sanıyorsun? Sıra geldi sevdiğin her şeyi yok etmeye. Canavar bana diz çökecek. Ben düzenbazların önünde eğilmem. Bu çocuğun geleceği parlak. Güç verilmez, alınır. Bu gördüğün şiddet değil. Bu gördüğün hayatın ta kendisi. Sen Noxus'u alt ettin. Sırf bu yüzden işini çabuk bitireceğim. Seni hiç çekici bulmuyordum zaten. <laughs> Fedaisi olduğun tek şey kısıtlamalar. Bu hayatta kafanı alıp götürecek bir silahtan daha gerçeği yok. Hepsi geçecek. Şşş. Son anlarınızın tadını çıkarın. İmtihan başlıyor. Acının en alası. Ne kadar zavallıca. Zayıflar ölüme mahkum. Çığlıkların kaosun dili olacak. Sesleri derinlerden yankılanıyor. Sizi gerçek ölümle tanıştıracağım. Son yaklaşıyor. Dehlizde yeterince taş gördüm. Ha, eski halini daha çok seviyordum. Kanla gelen, kanla gider. Küle çevirdiklerime hükmedemezsin. Üstesinden geldiğin onca zorluğu düşün. Yıldızlar imdadına yetişemedi. Beni zincire vurdular. Silahımı da vermiş oldular. Çaresizlik kuyusuna atıldım.
Ama cesetlere basa basa tırmandım. Madem acıyla besleniyorsun, sana ziyafet çektireceğim. Son nefesine kadar itaatkar. Kimya baronlarının pençesinde can çekişen bir şehir. Çelik etten güçlü. Şu ihtişama bak. Acı nelere kadir. Gücün sınırları zorlanacak. Oltama takıldın işte. Gerçek güç cefadan gelir. Geçtiğim yerden çığlıklar yükseliyor. Bir de korsanlar kimseye pabuç bırakmaz derler. Ne? Onları zincire vurun. Zaun mesajı alacaktır. Kullanmadığın güç neye yarar ki? Bu şehirde yaşamayı hak etmek zorundasın. Çaren yoksa kaç tabii. Arkana saklananların da sonu böyle olacak. Artık geri dönüş yok. <laughs> Noxus'un emrinde bir cellat vardı zaten. Peki senin acılarından ne doğacak? Senin yaptıklarının yanında bunun lafı bile olmaz. Ecelinden ne kadar kaçarsan kaç nafile. Bu acıyı unutma. İleride işine yarayacak. Gücün sayesinde kurtuldun. Sen de dibe vuracaksın. Zaun olmasaydı siz de olmazdınız. En sert yıldızlar düşer. Zaun'u biz ayağa kaldıracağız. Öfken her hareketini ele veriyor. Artık sen de haddini biliyorsun. Dehlizin derinliğini anlasalardı, kafataslarına kazımam gerekmezdi. Seni dengim sanmıştım. Yanılmışım. Gözüme tükürürsen olacağı budur. Kemikler doğru söylüyormuş. Huzur içinde can verdin. Ölümde hiç güzellik görmemiştim. Bugüne kadar bütün zaaflarını kesip çıkar. Bak sen, Piltover'da neler yapmışlar öyle. Ölüm gibi soğuk. Yerime bu mu geçmiş? <laughs> Yok daha neler. Umarım Swain'in ihanetinden sonra baban çok yalvarmıştır. Sizin başlattığını ben bitireceğim. Müzik bitti. Sessizlik kaldı. Peki bunun tadı ne? Demasya. <laughs> Tabii canım. Senin ölümüne bir düello. Biraz güçlenmeden geri gelme. Gaddarlık benden sorulur. Metal Metale karşı. Gördün mü bak, ben daha çekiciymişim. Umutlarını koparıp aldığımda yüzlerini görmek istiyorum. Bana gereken tek silah yine benim. Ha, gel buraya. Sen silah olmak için tasarlandın. Öyle davran. Kılıcın gibi kırıldın. Kemikler kırılmadan zincirler kırılmaz. Yine neler gebertmişim böyle. Senin düşmanın değilim. <laughs> Ne kadar güçlü olabileceklerini bir düşün. Ölmezlerse tabii. Kötülüğe yeni bir efendi gerekecek. Efendileriniz baronlar değil. Korku. İki dünya arasında mı kaldın? Seni ikisinden de söküp alacağım. Sen kendini teslim ettiğin gün ölmüştün zaten. Fırtına dağıldı. Keşke bu kadar zayıf olmasaydın. Yaklaşan kaosa dayanabilen çok olmayacak. Çırpınmaya devam et. Belki şapkanı kurtarırsın. Hiçliğin öğreneceği daha çok şey var. Önünde daha çok sınav var. Babalar kızlarından ayrı düşmemeli. Sonu gelmez ıstırap. <laughs> Muhteşem Zaun ancak alevlerle temizlenebilir. Seni gözümde büyütmüşüm. Gökte kahraman ararken yerde ölüm buldum. Ben derinlerde yeniden doğmadım. Yalnızca ölmeyi reddettim. Bana engel olmazlarsa hepsinin canı çıkacak. İşte bu kadar basit. <laughs> Gönüllü olman ne büyük cesaret. Sarılmayı seviyormuşsun diye duydum. Hepsinin kaderi benim derime kazılı. Çifte kumrular ayrı düştü. Acımı hissettin. Şimdi biraz da kendininkini hisset. Valor nihayet özgürlüğüne kavuştu. İlk düşenler asıl talihli olanlar. Noxus için umut yok. Tuzla buz oldum. Yükselişimiz engel tanımaz. Öldürmek için yeterince nedenim var. Ne dediğini anlamadım ama acı çektiği belliydi. Zincirler pranganı kırdı. Makine iradeye boyun eğiyor. Silahın ta kendisiyim.
Gölgelerde saklanabileceğini zannedenler beni hiç tanımıyor. Sonuna kadar dostluk böyle bir şey. Zaun, buna tanık ol. Surlar tek tek yerle bir oluyor. Ya, Zaun beni önce bağrına bastı, sonra da sırtımdan bıçakladı. Gerekirse Noxus'un eli de kesilir. İnanmazsan üstadına sor. Önce öfkene teslim ol, sonra da zincirlerime. Ben korkularının vücut bulmuş haliyim. <laughs> Daha çok bağır. Sesini Swain bile duymalı. Derinlerde hepimiz birer hayvanız. Güce saygın var. Güzel. Öyleyse anlayacaksın. Çoktan kaybettin. Onlarla omuz omuza ölsen bile asla bir Demasyalı olamayacaksın. Çok daha fazlasını başarabilirdin. O eldivenlerin ardında bir zavallı saklı. Istırap var olmaktır. Sana yakışmadı. Zaun celladını çağırıyor. Hiçbir şey öğrenememiştin zaten. Ucuz bir taklitsin. Nasıl bir canavar çocuk katledebilir ki? <laughs> Ha, tabii ya. Yok mu karşıma çıkacak? <laughs> Korkuyla tanışacaksın. Güç, korku, benim silahlarım bunlar. Aç gözlülük yapma. Burada hepimize yetecek kadar acı var. Beni öldürmeyen seni yok edecek. Bana hiç mi rakip çıkmayacak? Donmuş bir çomak uğruna özgürlüğünü feda ettin. Kıramadığın tek zincir arkadaşlarım. <laughs> Bu duyduğum ağlama sesi mi? Yoksa zırlıyor musun? Sen de bu sınavı geçemiyorsan okların dört bir yana yayıldı. <laughs> Ve Piltover'da bayram havası. Size yıkımdan doğmuş yeni bir çağa giden yolda kılavuzluk edeceğim. Artık yeni bir düzen var. Kaos. Beni ayartabileceğin kadar zayıf mı zannettin? Bana bir daha ihanet edemeyeceksin. Zayıflığını ortaya çıkaracağım. Ben kimsenin yakarışına kulak asmam. Feryatları boşuna. Ben Zaun'un hükmüyüm. Kendin ettin. Sonunda kendin buldun. İşte ölüme yelken açtın. Bir sınav biter, yenisi başlar. Kurtuluşun bende.
Artık masum fıçılara eziyet edemeyeceksin. Silahlarım konuşurken neden beni dinliyorsun? Yüreğin varsa bir daha Shurima desene. Korkularını kucakla. Çığlıklarının arasında bana minnet duyacaksın. İtiraf edeyim, bacaklara biraz zaafım var. Kumlar hepinizi yutacak. Yanlış silah seçmişsin. Hayatta kalmak için ne yapacaksın? Söyle. Çocuk öğreniyor. Ben insandan da makineden de çok daha güçlüyüm. Ben bir idealim. Bütün gücünü topla. Yakında hepsini alacağım. Ne büyük öfke. Gırtlaklarına sarıldıktan sonra hepsini kontrol etmek kolay olacak. Beni ölüm bile yıldıramadı. Vakit geldi. Hepsi ölecek. Kaos seni özgür bırakacak. Herkes sınanacak. Benim ceketim çok daha güzel. Her imparatorluk çöker. Bu defa ortalık çok kötü batacak. Noxus'un en büyük hatası ihanetine kayıtsız kalmasıydı. Umudun kalmadı. Davaya kurban edildi. Acı sana ihanet etmez. Şehir kaos istiyor. Ve bu isteği ilk onun gibiler yerine getirecek. Eziyet yalnızca başlangıç. Varoluş bir işkence. Bütün şehir alev aldığında nereye kaçacaklar? Acı fazla mı geldi? Biri düşer, birçokları yükselir. Gel pisi pisi. Denge kaosa boyun eğiyor. Kıyın da kimya kadar baş döndürücü. Acının böylesi yok. Sen öyle zannet çocuk. Ona ölümde bile kavuşamayacaksın. Feryatları beni yuvama çağırıyor. Sıra 5. Jarvan'a geldi. Kaçmaya çalışıyorsun ama ayağındaki zincirin farkında değilsin. Ölüm acını dindirecek. Feraha erdin mi? Zayıflar ölmeyi hak ediyor. Acının kölesi olacaksın. Kalbin nereye bağlı? Cesedini de oraya gömeceğim. Tam anlamıyla kabirliksin. Zayıflıklarını söküp alırsan geriye ne kalır ki?